Ekonomik kriz bloğumuza geçiyoruz. Bir konuğumuz olacak ancak son durumu bir verelim. Almanya ve Fransa liderleri Euro bölgesini krizden kurtarmak için bir araya geldiler. Kararlar aldılar. Bunlar arasında yeni bir ekonomik yapılanma var. Avrupa Birliği'nin lokomotif iki ülkesi Euro'dan vazgeçmeyi düşünmüyor. Şimdi de İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi doçent Gökhan Karabulut'la bunu ele alacağız. Ne yaptılar Sarkozy ile Merkel? Sizce karar ne kadar e, ufkun biraz daha umutlu olması anlamında e, önemli?
Aslında bayağı hayal kırıklığına uğrattı piyasaları karar diyebiliriz. Çünkü bir işlem vergisi gibi bir şeyden bahsettiler. Bu alma satmaları daha zorlaştıracak bir vergiden bahsettiler ama bunun yapılmasını Eylül ayından sonraya belki mümkün olacağını söylediler. Ki e, böyle bir ortamda böyle bir verginin konulması e, Avrupa içinde yatırımcının kaçması anlamına geleceği için pek mümkün görülen bir karar değil. E, bunun haricinde beklenen bir takım e, borçlanmayı kolaylaştırıcı veya e, parasal tedbirler vardı. Bunlardan hiç bahsetmediler. E, ve bunun yerine e, Eurozone devam edecek. Bir şekilde e, sistemi bu şekilde devam ettireceğiz. Sadece biraz daha mali disiplin e, ve daha e, uygun bir para politikasından bahsettim.
E, ne var bunun arkasında? Akla şey geliyor. E, ölen ölür, kalan sağlar bizimdir.
Aslında tabii Amerika'da, Avrupa'da bu ciddi borç sorunlarıyla boğuşurken öyle bir noktaya geldiler ki e, yakın vadede böyle çok e, mucizevi çözümler bulamıyorlar. Amerika Avrupa'daki meseleyi suçladı. Obama'nın en son e, konuşmasında işte zaten ben enkaz devralmıştım. Avrupa'da da mesele böyle e, dedi. S and P ile S and P'yi biraz suçladı. Dolayısıyla bakarsak e, Fed'deki açıklamalar gelmeseydi e, ne borçlanmayı Amerika'nın arttırması ne de bu açıklamalar piyasaları yatıştırmamıştı. Şimdilik meseleyi ertelemiş oldu. Avrupa daha farklı bir sorunla boğuşuyor. Ortada bir euro e, var ve bazı ülkeler e, bu bu para birimine tam adapte olmuş değiller. Örneğin işte bildiğiniz gibi İspanya, Yunanistan e, bu kurla dış dünyayla rekabet etmekte zorlanıyorlar ve borçlanıyorlar ve bu borçlar tabii eninde sonunda dönüp e, Almanya, Fransa gibi ülkelerden bu borçların karşılanması bekleniyor. Onlar da buna asla yanaşmıyorlar.
Proje mi yanlıştı o zaman, Euro projesi?
Proje e, yanlış değildi ama e, belki biraz daha ara geçiş aşamaları daha iyi düşünülebilirdi. Çünkü farklı kültürler,